Hiç düşündünüz mü? Bu dünyada yaptıklarınız ahirette size nasıl karşılık verecek? Ben düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü ahiret yurdunda ceza yeri olan cehennem var. Ve cehenneme girecek olan insanları bizzat Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor. Birazdan Kur'an-ı Kerim'de anlatılan cehenneme girecek 25 kişi hakkında bilgi edineceksiniz. Cennetlikler cennete, cehennemlikler de cehenneme girdikten sonra ölüm ortadan kalkacak. Sonsuz ve ölümsüz bir hayat başlayacak. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan ve insanı cehenneme sürükleyecek 25 günah ve o günah işleyen insanların cehenneme girişi. 1. Allah'a ortak koşanlar. Rabbimiz Mü'min Suresi 73 ila 76. ayette şöyle buyuruyor. Sonra onlara Allah'ı bırakıp da koştuğunuz ortaklar nerededir denilecek. Onlar da bizden uzaklaştılar. Zaten biz önceleri hiçbir şeye tapmıyorduk diyecekler. İşte Allah kafirleri böyle şaşırtır. Bu sizin yeryüzünde haksız olarak şımarmanızdan ve aşırı derecede sevinip böbürlenmenizden ötürüdür. İçinde ebedi kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Kibirlenenlerin dönüp gidecekleri yer ne çirkindir. İşte cehenneme girecek ilk insan tipi Allah'a ortak koşandır. Allah'a ortak koşanlar hiçbir suretle cennete giremeyeceklerdir. 2. Allah'a ve Resulüne asi olanlar. Rabbimiz Nisa suresi 14. ayette şöyle buyurur. Kim Allah'a ve peygambere karşı isyan eder ve sınırlarını aşarsa Allah onu devamlı kalacağı bir ateşe sokar ve onun için alçaltıcı bir azap vardır. İşte gördüğümüz gibi Yüce Allah'a ve peygambere asi olanlar cehenneme gideceklerdir. 3. Ahireti inkar edenler. Rabbimiz Araf suresi 44 ila 45. ayette şöyle buyurur. Cennet ehli cehennem ehline biz Rabbimizin bize vaat ettiğini gerçek bulduk. Siz de Rabbinizin size vaat ettiğini gerçek buldunuz mu diye seslenir. Evet derler ve aralarından bir çağrıcı Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diye bağırır.
Onlar Allah yolundan alıkoyan ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar ahireti de inkar edenlerdir. Ayette buyurulduğu üzere ahireti inkar etmek cehenneme girmek demektir. 4. Ayetleri yalanlayan ve büyüklenerek onlardan yüz çevirenler. Rabbimiz Araf suresi 36. ayette şöyle buyurur. Ayetlerimizi yalanlayanlar ve büyüklenip onlardan yüz çevirenler var ya, işte onlar ateş ehlidir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. 5. Allah'a ibadetten yüz çevirenler. Rabbimiz Mü'min suresi 60. ayette şöyle buyurur. Bana dua edin, kabul edeyim. Çünkü bana ibadeti bırakıp da büyüklük taslayanlar aşağılanarak cehenneme gireceklerdir. İbadet etmek cennete girmemizde bir sebeptir. 6. Kitabı ve Resullere gönderileni yalanlayanlar. Rabbimiz Mü'min suresi 70. ayette şöyle buyurur. Onlar kitabı ve peygamberlerimize gönderdiklerimizi yalanlayanlardır. Onlar yakında gerçeği anlayacaklar. 7. Allah yolundan alıkoyanlar. Araf suresi 45. ayette şöyle buyruluyor. Onlar Allah yolundan alıkoyan ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar ahireti de inkar edenlerdir. 8. Ali İmran suresi 12. ayet. Resulüm, inkar edenlere de ki, yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürüleceksiniz. Orası kalınacak ne kötü bir yerdir. Cehenneme girecek 9. zümre, kıyameti inkar edenler. Onlar üstelik kıyameti de yalan saydılar. Biz ise kıyameti inkar edenler için alevli bir ateş hazırladık. Furkan suresi 11. ayet. 10. Cehennemi yalanlayan fasıklar. Yoldan çıkanlarsa onların varacakları yer ateştir. Oradan her çıkmak istediklerinde geri çevrilirler ve kendilerine yalandır deyip durduğunuz cehennem azabını tadın denir. Secde suresi 20. ayet. 11. Din, hesap gününü inkar edenler. Onlar cennet içindedir. Günahkarlara sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa sorarlar. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu doyurmuyorduk. Batıla dalanlarla birlikte dalıyorduk. Ceza gününü de yalan sayıyorduk. Müdessir suresi 40 ila 46. ayetler. 12. Büyüklük taslayanlar. Rabbimiz Zümer suresi 60. ayette şöyle buyuruyor. Kıyamet gününde Allah hakkında yalan söyleyenlerin yüzlerinin kapkara olduğunu görürsün. Kibirlenenlerin kalacağı yer cehennemde değil midir?
13. Müsrifler, ölçüyü taşıranlar. Mü'min suresi 43. ayette şöyle buyruluyor. Gerçek şu ki sizin beni davet ettiğiniz şeyin dünyada da ahirette de davete değer bir tarafı yoktur. Dönüşümüz Allah'adır. Aşırı gidenler de ateş ehlinin kendileridir. 14. Büyük günah işlemekte direnenler. Vakıa suresi 46. ayette şöyle buyrulur. Büyük günah işlemekte direnir dururlardı. 15. Mal toplayıp sayan ve malının kendini ebedi kılacağını sananlar. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline. O ki mal toplamış ve onu sayıp durmuştur. O malının kendisini ebedi kılacağını zanneder. Hayır, andolsun ki o hutameye atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu bilir misin? Allah'ın tutuşturulmuş, yandıkça tırmanıp kalplerin ta üstüne çıkan ateşidir. Hümeze suresi 1 ila 7. ayetler. 16. Altın ve gümüşü biriktirip Allah yolunda harcamayanlar. Rabbimiz Tevbe suresi 34. ayette şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Bilin ki hahamlardan ve rahiplerden birçoğu insanların mallarını haksız yollardan yerler ve insanları Allah yolundan engellerler. Altın ve gümüşü yığıp da onları Allah yolunda harcamayanlar yok mu? İşte onlara elem verici bir azabı müjdele. 17. Yeryüzünde haksız yere şımaranlar ve böbürlenenler. Rabbimiz şöyle buyurur. Bu sizin yeryüzünde haksız olarak şımarmanızdan ve aşırı derece sevinip böbürlenmenizden ötürüdür. İçinde ebedi kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Kibirlenenlerin dönüp gidecekleri yer ne çirkindir. Mü'min suresi 75 ve 76. ayetler. 18. Allah yolunu eğip bükmek isteyenler. Yüce Allah şöyle buyurur. Onlar Allah yolundan alıkoyan ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar ahireti de inkar edenlerdir. İki taraf, cennetlikler ve cehennemlikler arasında bir perde ve araf üzerinde herkesi simalarından tanıyan adamlar vardır ki, bunlar henüz cennete girmedikleri halde girmeyi umarak cennet ehline selam size diye seslenirler. Araf suresi 45. ayet. 19. Zalimler. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onlar için cehennem ateşinden döşekler, üstlerine de örtüler vardır. İşte zalimleri böyle cezalandırırız. Araf suresi 41. ayet. 20. Azgınlar. Rabbimiz Sad suresi 55. ayette şöyle buyurur. Bu böyle ama azgınlara kötü bir gelecek vardır. 21. Dalalet üzere olan atalarını takip edenler. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onlar orada tartışırken benim mele-i âlâ hakkında hiçbir bilgim yoktu. Ben apaçık bir uyarıcı olduğum için bana vahyolunuyor.
Rabbimiz şöyle buyurur. Çünkü onlar atalarını yanlış yol üzerinde buldular. Ne var ki kendileri de onların izlerinde koşmaya can atıyorlar. Saffat Suresi 69-70. ayetler. 22. Arkadan çekiştirip yüze karşı eğlenenler. Rabbimiz Hümeze suresinde şöyle buyuruyor. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline. O ki mal toplamış ve onu sayıp durmuştur. Rabbimiz onların hutameye, kalplerin ta üstüne çıkan ateşe atılacağından bahsediyor. 23. Yoksulu doyurmayanlar. Onlar cennetler içindedir. Günahkarlara sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa sorarlar. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu doyurmuyorduk. Müdessir suresi 40 ila 44. ayetler. 24. Batıl ve boş işlerle uğraşanlar. Rabbimiz Müdessir suresinde şöyle buyuruyor. Günahkarlara sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan sorarlar. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu doyurmuyorduk, batıla dalanlarla birlikte dalıyorduk. Müdessir suresi 40 ila 45. ayetler. 25. Namaz kılmayanlar. Günahkarların cehenneme atılmasının bir nedeni de namaz kılmamalarıdır. Rabbimiz bu gerçeği Müdessir suresinde tüm insanlara bahsetmiştir. İşte Kur'an-ı Kerim'in ifade ettiği cehenneme girecek 25 grup insan bunlardır. Bu videomuzda Kur'an-ı Kerim ışığında cehenneme girecek 25 grup insandan bahsettik. Rabbim bizleri cehennem azabından korusun. Bizleri cehennemden uzaklaştırıp cennetine koysun. Amin.